Önce hemen hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni intromla beraber sizle FIFA oynayacağız. Yanımda Metehan var. İkinci kez Can var.
Can.
Üçüncü kez ben varım.
3. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bugün
Kanka göremedim.
Kanka gel yanıma.
şimdi Utoti görevine girdik hemen.
Al.
Girişten. Ne diyor?
Oğlum direkt maç yap ya.
Oh my god.
Maç zaten bu.
Çarpı 56 ne oğlum?
Bak. Bak my god.
Son bende oluyor.
Arkadaşlar bunlar
Final bende oluyor.
Yok ya.
ikinci ben oluyorum. Ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada sıra sıra maç yapacağız.
Ben 70 tane oynayacağım. Bunlar iki tane. <laughs>
Arkadaşlar ben bütün tuşlara
Arkadaşlar.
Ha bak bize bu var.
basarım.
Videodayız. Bir şey derim de videodayız.
Arkadaşlar bu Metehan oynayamıyor.
Kanki ay arkadaşlar yalan söylüyor, aramızda en iyi oynayan benim.
Yani
Ya he.
Valla.
Bütün tuşlara basıyor.
Kaya da basıyorum.
Ya bak Metehan. Şimdi abicim bakın.
Şu an arkadaşlar Eymen oynuyor.
videoda çılgın anlar.
Arkadaşlar.
Ya şuta bastım.
Ne?
Umut.
Evet arkadaşlar annem odaya girdi.
Evet, baskına uğradık.
Baskın keleşlerle.
Bak şimdi bak bak bak. Vur lan.
Gol.
Ya be.
Bak boş kale hocam, bak boş kale, boş kale, boş kale ben de.
Ya tamam bak şimdi nasıl gol geliyor. Minyor Ender.
Arkadaşlar kapatın.
Kapatmayın.
Kapatmayın. <laughs> Hele koş bele. Lan.
Arabanı bela.
Lan video yok o. Ha.
<laughs>
Hocam.
Penaltı.
Hocam penimin altı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu video çok komedi bir video olabilir. Ama Can kapak çekmezse.
La.
Şey yapayım mı? Birazdan olacaklar.
<laughs> Olur.
Evet olur. Lütfen.
Yem.
Lan Vinicius'a niye atıyorsun?
Kanki 2 dakika bir videoyu durdurur musun?
Ha kablo.
<laughs> Dur.
Bir durdur.
Dur şu maç bitsin de. Dur lan.
Kerim
Kanki
Onu da
Benzema.
hayır.
mı yedi?
Kanki şimdi durdurman gerekiyor.
Oo. Oo.
Hayır.
Oo.
Lütfen, çok önemli.
Kerim Benzema.
Tamam.
Hadi.
Kerim Benzema. <laughs>
Kerim.
Bizim sınıf
Kerim Benzema.
Hadi hadi durdur.
arkadaşlar, bizim sınıfta Kerim Benzema var.
Arkadaşlar şimdi birazdan ne olacaklarını anlatıyoruz. Allah.
Bana ne ya?
<laughs> Bana bize ne ya?
Yoksa bu ara.
Arkadaşlar bu video az süreli olur.
Evet.
Arkadaşlar 5 dakika. <laughs>
Bakın şimdi arkadaşlar gidiyor. Binyor Ender.
Arkadaşlar birazdan olanacaklar. Birazdan olacaklar. Biz boş kaleye gol atarız. Ama gol sayılmaz.
Goller.
Korner olur. Ama biz tövbe.
Dur.
<laughs>
Biri arıyor beni galiba da. Şu an videodayız, yazar mısın kim arıyorsa? Evet, maç bitmedi.
Arkadaşlar bakın Fenerbahçe ama Galatasaraylıyız. Eymen Galatasaraylı, yanlışlıkla el değmiş.
Ya he aynen.
Vallahi arkadaşlar.
Ben Galatasaraylı değilim bu arada.
Ya Galatasaraylı al.
Yalancı.
Ya.
O zaman Fenerbahçe'ye niye edit yapayım ben?
Abcettin. Abcettin.
Biraz susar mısınız? Videodayız da.
Eymen penaltılara kaldın mı?
Kaldım kaldım. Bak kaldım şu.
Penaltıya kaldınız mı?
Kaldım kaldım bak kaldım şu an.
Hayır hayır maçta.
Kanki.
Hangi maçta ama?
Kankiler.
Ya.
<laughs>
O kim?
Can.
Can can.
Diğer Can ama. Win your hander böyle alırlar işte.
Arkadaşlar cinler yaptı. <laughs>
Sinan mi yaptı?
Evet.
Valla bir sen mi vardı?
Evet.
Küçük var, çocuklar burada izliyorlar. Bak şimdi geliyor. Win your.
Ebesinin
Evet. Win. Neyse. Win your hander demeyeceğim artık. İçe geçin, içe, içe.
Kerim Benzema.
Stoper yönlendir şunları. İçe geçin de. Bunlar hala nereye <laughs> gidiyor ya?
Kaptan yönlendirsene. Ben kim?
Beckham, Beckham.
Bakım. Bakım.
Beckham, Beckham.
Yakın.
Beckham, Beckham.
Seni telefonu karıştır.
<laughs> Arkadaşlar benim ölümüm herhalde Eymen'den olacak.
Olabilir.
<laughs> Arkadaşlar herkes birer...
Arkadaşlar tuvalete gittim de bir şey yapmaya.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar size bir şey diyeceğiz. İçimizde maç oynayınca video bitecek.
Evet, çok kısa bir video olacak ama bir 10 dakikayı buluruz.
What?
What is going on?
Arkadaşlar zaten Eymen'in oynaması 5 dakika oldu. Bizimki ben oynarken zaten 6 dakika olur, 11. Can zaten 20 dakikada bitiremiyor.
Ya,
26 dakikada oynarız arkadaşlar. 20 dakika, 26 dakika. Yani çok çok fazla bir video olur.
video çok kısa.
Bu arada herkesin maçı aynı süre.
<laughs>
Mahmut ya.
Mahmut ne diyorsun lan sen Mahmut'uma?
Evet arkadaşlar.
Sıra arkadaşlar, sıra bende.
Evet, sıra Meto'da.
<laughs> Mete. Evet arkadaşlar şu anda
Evet arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
sen niye oynuyorsun?
Ben çok güzel oynarım.
Aynen.
İyi. <laughs>
Aynen.
Videoda olmasak bir şeyler denir de.
Ne diyorsun lan sen?
Dermişim.
Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar Eymen sen bana ne açtın ya?
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Devam et ama.
Lan bu ne?
Lan vur vur şimdi vur.
Görev.
Ya bana ne oğlum ya?
Ya şu çek şu.
Ben maç yapmak istiyorum.
Tamam ver ben yapayım bunu ver.
Maç yapmak istiyorum.
Hayır hayır, hemen iki kere yapmış oldu. Hayır.
Arkadaşlar bana maç atmıyorlar.
Bir sonraki.
Maç açın lan bana.
Bak hakkını kaybedersin.
Açmıyorum lan.
Ya ama neden?
Kaplumbağa dedi.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Tamam tamam hadi oynarsın.
Hadi hadi açın be.
Arkadaşlar bizim maç oynamamız 1,5 saat sürecek. Doğru değil mi?
Arkadaşlar demin biz maç oynayalım dedik. 1,5 saattir şut çektik. Şut şut.
Tamam. Metehan sen de bu. Tamam mı? Metehan sen de sonra Can'da sonra ben de final bende.
Ne?
Beceri oyunu.
Maç mı oynayacağız?
Evet evet. Hadi ne?
Ama
Devam edemezdim arkadaşlar ben.
Yapma.
bende beceri oyunu var. Ben kabul etmem.
Yo sende yarı final var.
Ben bir çocuğum.
Bende final mi var?
Evet sende yarı final var.
Yarı final.
Final bende abicim. Ya Metehan mal mısın sen? Metehan mal mısın sen?
Arkadaşlar kaynak indirme hatası dedi.
Metehan mal mısın? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar özür dileriz.
Özür dilemesin bu. Biz oynayalım. Bu oynamazsın.
Ben oynayayım. Ben oynayayım.
Ya ama ben
Ben oynayayım.
Şaka
giderim ama.
Ben oynayayım.
şaka şaka.
Yarı
Geç ederim.
Şaka.
final bendeydi.
Ölürüm ben. Hayır. Ben de.
Ya Metehan ne yaptın şimdi?
Ben ne yapmışım? <laughs> Arkadaşlar bana suç atıyorlar.
Canını kıramadı, kıramadı.
Al bana atın. Maç atın lan bana. Maç.
Maç mı atalım sana?
Atın.
Al oyna bak şunu bir daha bir şeye basma.
Devam et, devam et.
Neye basacağız?
Döverim seni bak.
Bak bir deneme hakkımız var.
Hiçbir şeye basma.
Arkadaşlar ah be. Böyle miydi? Beni dövdüler. Beni dövdüler.
Demedi.
Beni dövdüler. Beni dövdüler.
Kim dövdü?
Herkes. Arkadaşlar biliyor musun? Bugün ben mahallede geziyordum. 5 kişi toplandı. Yusuf abim, Can, Eymen, abam, <laughs> babam, dedem, teyzem.
Ya.
Tamam'a basıyorum Eymo.
Tamam bas bas.
Lan gene aynısı çıktı.
Metehan senin yüzünden oldu Ece.
Aa, yer açmamız lazım.
Videoda onu yapmasaydın.
Yer açma. <laughs>
Arkadaşlar bu ne biçim bir oyun be.
Yer açmamız lazım. Yer açmamız.
Arkadaşlar ondan sonra beni dövmeye kalktılar. Ben dedim ki hayırdır lan ne oluyor dedim.
Arkadaşlar.
Ondan sonra bir tane yumruk koydum hepsine. Hepsi uçtu, ben de yoluma devam ettim ya.
Ya he. <laughs>
Arkadaşlar bu arada yalan söylüyorum. Beni sıkıştırdılar. Ağzım burnumu kırdılar.
Ya aynen.
Şu an gözümde bant var. Ağzımda yara bandı var.
Aynen aynen. <laughs>
Arkadaşlar çok kötüyüm vallahi ya.
Arkadaşlar biz videoyu kapatsak mı acaba ya?
Ben oynayamadım.
Allah. Ben hiç oynayamadım.
Kapatalım kapatalım hadi git.
Ya Allah belanı vermesin.
O deminde de bizi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bye.
Ne.
Bye.